Bir gülen yüzün hatırına dönüyor dünya. Yaralı sözler karşısında pek bir çaresiz. Bir çift parlayan göz uğruna dönüyor dünya. Dünü çoktan unutmuş, yarınından habersiz. Bir bebek tebessümüne kanat çırpıyor kuşlar. Arkasında aşılamaz gözüken yüce dağlar. Bir çift kumrunun kavuşmasını kutluyor dalgalar. Vapur gibi geçerken ortasından çığırıyor martılar. Mavi bulutlar kaplayacak sonsuz semayı. Gülen gözlerin üzerinde kuşlar uçuşacak. Ve kurtaracaksa halinden bu dünyayı, bilinsin ki sevgi kurtaracak.